Biz şimdi Osmanlı'nın yükseliş dönemini genel tekrarımızda bir kere daha gözden geçirmiş olduk. Şimdi üniversite sınavında Osmanlı'nın yükseliş dönemiyle ilgili bir soru geldiğinde boş geçmeyeceğinizden adım gibi eminim, değil mi? Değil mi Gamze?
Gamze sana diyor.
Burada mısın Gamze?
Buradayım öğretmenim.
Bu kadar dağıldığına göre Osmanlı'nın dağılma dönemini de iyice anlamışsındır.
Tabii.
Tabii. Çıkabilirsiniz siz. Gamze sen kal, bir iki dakika konuşmak istiyorum.
Peki öğretmenim.
Ortega. Bekle. Starım benim.
Affedersiniz öğretmenim. Bir anda aldım.
Tamam, farkındayım. Farkındayım, bu Bursa mevzunu biliyorum, babanın yollamaya çalıştığını. Ama ağlama. Ağlama. Daha kendini de arkadaşlarını da üzmen için çok erken. Bak söyle, yarın baban gelsin beni görsün, onunla konuşmak istiyorum, tamam mı?
Peki öğretmenim.
Sil o güzel gözlerini, sil. Benim öğrencilerim güçlüdür. Benim çocuklarım her türlü zorluğun üstesinden gelir. Tabii ben onların yaptığı her şeyin altına imzamı atarım. Ben sana da güveniyorum. Tamam, başaracağız, tamam mı? Halledeceğiz bunu da.
Peki öğretmenim.
Hadi.
Hani yastığa başını koyduğunda hayal kurarsın. Suratında aptal bir gülümseme olur. Aynen öyleyim. Sanki ne istesem olacakmış gibi.
Oğlum bu senin hayalindi. Sonuna kadar hak ettin her şeyi.
Aşkım bugün için çok çalıştı.
Ya abi onu bunu bırakın da sen şu transfer olayını baştan sona adam gibi bir anlatsana. Sen şimdi kesin kes Fenerbahçeli mi oldun yani? Nasıl oldu?
Ya Arif'im ben de ne olduğunu anlayamadım ya. Sezon başından beri bir iki Fenerbahçeli yönetici beni izliyormuş. Benim de haberim yok. İşte bu son iki idmanı izledikten sonra da beni almak istiyorlarmış.
İstiyorlar mıymış? Nasıl ya? Gelip benden isteyecekler oğlum. Öyle istiyorlarmış falan. Ona göre yok öyle. Burada koskoca menajerin duruyor be.
Çok para kazanacağız abi. Formaliteleri bana bırak.
Şşş Kopil, kendine gel oğlum. Hayal senin değil, Ortega'nın hayali.
Doğru. Sen hayal kur, ben de formalitelere bakayım.
<laughs> Ya beyler durun. Daha sözleşmeyi imzalamadım abi.
Oldu o iş, oldu.
İmzaladıktan sonra uzun uzun hayal kurarız.
Ne zaman gideceksin görüşmeye?
Bugün.
Mr. Ortega, heyecan var mı heyecan?
Uf, ne diyorsun be abi? Heyecandan elim ayağım titriyor. İnşallah elimi yüzüme bulaştırmam. Dua edin.
Ortega, büyük olmak için büyük gibi davranmak gerekmez abi. Sen bunun heyecanını yaşa. Belki ileride çok büyük bir futbolcu olduğunda bu heyecanı arayacaksın abi. Onlar da senin elinin titremesini istiyorlar zaten.
Heyecan dedin de aklıma geldi Ortega. Bir cep telefonu ver de bir iki mesaj atayım. Birkaç heyecan yaşayayım. Hoş olmaz mı?
Var ya Kopil, şu sözleşme bir imzalansın. Sırf senin için özel bir hat yaptıracağım ya.
Kardeşim benim be.
Vallahi fikir, vallahi fikir. İsmi de Kopilsel olsun.
Sedat Yıldırım, düşüncesi çok güzeldi.
Sedat Yıldırım çok sert.
Gol!